Ne haber?
İyi.
Ne içiyorsun?
Alırım.
Oğlum bu alemde senden daha iyi sigara içen yok be. Biliyorsun değil mi?
Evet.
Bu alemde neciyiz biz?
Kardeşim.
Neciyiz?
Kardeş.
Ha. Bu alemde tek bu biliyorsun değil mi baba? Yavrum benim Engin be. Ne sigara içersin be. Dünyanın bir numaralı keşleri bile seni gördüm özenir. Sigaracıyız değil mi?
Evet.
Sigara sağlığa zararlı değil mi?
Yararlı.
Yararlı mı, zararlı mı?
Yararlı.
Yararlı. Ne yararları var? Sayar mısın?
Her türlü.
Say o zaman.
Yirmi türlü.
He?
Yirmi türlü.
yirmi türlü. Peki say bakalım. Başla. Başla lan. Engin hayvanı.
Fazla bilmiyorum.
E, bilmediğin boku nereye <laughs> yiyorsun o zaman? Sizi seviyorumun tersini söyle.
Ne diyor?